Sevgili yengeçler, Astrokora'dan hepinize sevgi, selamlar. Bu yayınımızda yirmi dokuz Mart Koç burcu Güneş tutulmasını konuşuyor olacağız. Ancak aynı zamanda Mart ayını konuşacağız. Çünkü Mart ayı son derece önemli hepimizin hayatında. Aynı zamanda bu yaşayacağımız Koç burcu Güneş tutulması da son derece etkin bir tutulma. Bu etkin tutulma Mart ayında olduğu için Mart ayı önemli. Yanı sıra Mart ayında bir ay tutulması daha yaşayacağız ve yanı sıra Mart ayında Merkür ve Venüs iki ayrı burçta gerileme, retro harekette olacaklar ve yanı sıra Mart ayında Neptün Koç burcuna geçecek ve hemen ardından Satürn yirmi beş Mayıs'ta Koç burcuna geçecek. Büyük yeniliklerin, büyük değişimlerin uzun yıllara yayılacak. Büyük değişimlerin öncesindeyiz, fragmanını seyrediyoruz ve bu değişimlere tabii hepimiz hep birlikte bir arada uyumlanıyor olacağız. Ve yengeç burçlarının haritasına baktığımızda sevgili Esra'cığım, ne diyelim, nasıl yapalım? Yengeç burcunun tutulması, tutu, pardon, Yengeç burcunun yöneticisi tutulmanın tam içinde.
Evet.
Tutulmanın baş aktörlerinden.
Tabii.
Ne demek istersin, nasıl devam etmek istersin?
Yengeçlere Koç burcu güneş tutulması için nasıl görünmek istersin? Önümüzdeki süreçte, önümüzdeki yıllarda e, görüneceğin şekli oluşturmak üzere yeni başlangıçlar olacak aslında yengeçler için.
Buna şöyle mi, fiziksel mi demek istiyorsun yoksa ortamlarda, statüsel durumda, evet,
Ortamlarda, evet, statüsel durumda bu bir ilişkiye bağlı olabilir, iş koşullarıyla ilgili olabilir ya da kariyer ve hedefleriyle ilgili. Neyi, nasıl görünmek istiyorlar? Nerede durmak istiyorlar?
nasıl var olmak istiyorlar şeklinde. Evet, bu soruyu şimdi biz size sormuş olalım, hatırlatmasını yapalım ve siz de bu sorunun cevabını e, kendinizde irdeleyin.
Evet.
Ben önümüzdeki yıllar boyunca iki bin yirmi altı iki bin yirmi yediye kadar e, sürecek de, e, değişimler döneminde nasıl, e, neye evrilmek isteyen biriyim? E, toplumsal, statüsel, kariyersel, inançsal, düşünce e, bazında, felsefi duruşumda nasıl biri olmak istiyorum şeklinde bir sürece giriyorsunuz.
Evet.
Aslında hayat size bunu sorduğu için siz de kendinizi bunu soruyor olacaksınız. Ve buyur Esra, <laughs> devam.
Evet. Tabii Koç burcunda güneş tutulması yepyeni başlangıçları gösteriyor bize ama retrolarımız var. Merkür retro, Venüs retro ama yengeçler için kariyer ve hedefler alanında gerçekleşiyor. Bir güneş tutulması yeni başlangıçları gösterir. Burada zaten mücadele yine devam ediyor. Tabii ki Mars'ta Yengeç burcunda. Şimdi yengeçler için çok önemli tutulmalar bunlar.
Hı hı hı.
Burada hani olmasını istedikleri şey işleriyle ilgili, kariyerleriyle ilgili yeteneklerini biraz daha kullanmak, biraz daha ön plana çıkmak, Belki bu alanda biraz daha bireyselleşmek olabilir. İş yaşamları ile ilgili bir takım değişiklikler olacak gibi. Ee, aynı zamanda tabii ki dediğiniz gibi burada yengeçlerin bakış açısı da değişiyor. Yani, e, aslında bu zamana kadar, e, hedeflediğim, e, kariyer hayatım hatalıymış, yanlışmış. E, ben artık bu yola doğru evrileceğim gibi kararlar da alabilirler. Yani, e, tutulmalar yol ayrımlarını gösterir bize. Burada bir yön değişikliği de gelişebilir hedefleriyle ilgili, kariyerleriyle ilgili.
Hı hı. E, ailevi hayatlarını da gözden geçiriyorlar herhalde. Ya da iç dünyaları böyle bir toplu gözden geçirme içerisinde.
Evet.
Aileyi de, değil mi?
Hı hı, tabii. Yani ailede yaşanan, e, bazı durumlardan kaynaklı da süreçte aslında yeni değil, geçmişten iki bin yirmi dört, hatta iki bin yirmi üçten başlıyor süreç.
Hı hı.
iki bin yirmi üç yirmi dört şimdiki, e, zamana gelene kadar ailede yaşanmış durumlar da yengeçleri biraz daha, e, teslimiyete geçmek, biraz daha durumları akışa bırakmak, kontrol edemedikleri yerde, e, zamana bırakmak gibi şeylerde, e, Satürn de çünkü orada biraz Satürn onları disipline etmiş olabilir bu konuda. Tabii ki, e, ruhsal olarak da aslında çok uzun bir süredir yengeçler, e, bakış açıları değişiyor. Enerji alanları bence oldukça değişmiştir.
Oldukça değiş. Evet. Esra, sen de bir yükselen e, yengeç olduğun için bu haritada benim gördüğüm şu soruyu sormak istiyorum. Yani e, şöyle, diyeceklerinizi, tüm yengeçler diyeceklerinizi diyebiliyor musunuz? Diyeceklerinizi diyebildiniz mi? En azından son altı aydır. Ee, yani on ikinci evinizde bir Jüpiter ikizler var ve sürekli bir Merkür Retrosu durumuyla e, karşı karşıyayız.
Evet.
Yine bir Merkür Retrosu var ve diyeceğin çok şey birikmiş olabilir.
Çok şey, <laughs> çok şey birikti.
Çok şey birikmiş olabilir.
Gerçekten de çok iyi bir yer, e, sorduğunuz. Ben de yaşıyorum bunu. Hani Jüpiter İkizler Burcu'nda on ikinci evimizden hareket ediyor.
Hı hı.
iki bin yirmi dört Haziran'da başladı. Şimdi bu Haziran'da bitecek.
Hı hı.
E, bu aslında çok fazla zihin çalıştırmamızı, aynı zamanda evet konuşacak çok şey, yani konuşmamız gereken yerde belki sustuk.
Hı hı.
Susmamız gereken yerde konuştuk. Son bir yıl içerisinde artık bunları öğrenmiş olmamız lazım. E, o yüzden de Haziran'la birlikte aslında bu tutulmanın işaret ettiği nokta Haziran'la birlikte biraz daha, e, yengeçler harekete geçecek gibi ama Mart ayı da bunun, Mart-Nisan aylarında da bunun ilk ön gösterimini de alabilirler.
Tohumlarını atıyorsunuz.
Evet, evet.
Ben içinizde biriktirdiğiniz neler neler olduğunu merak ediyorum. Böyle bakınca nedense bugün e, kaç haftadır bakıyoruz seninle bu haritaya. Ama ne çok şey birikmiş içinizde. Hele Mars'ta e, şeyden çıktıktan sonra Retrodan çıktıktan sonra.
Tabii içsel, manevi olarak bir büyümeyi de getirdi aynı zamanda. Şimdi hem dokuzuncu ev hem on ikinci ev olunca mecburi bir değişim gerçekleşti.
Evet.
Kontrolümüz dışında gelişen, yani yaşam alanlarımızda bir takım durumlar yaşamış olabiliriz. O durumlardan neler çıkardık kendimize?
Aslında şöyle bir gelişme herhalde. Bunu sen de birebir yaşıyorsun tahmin ediyorum. Yani yaşamın karşısında bir bilgelik, mecburen bilgelik oluşturma. Yani ikizlerin bilgeliğe gitmesi gibi.
Olgunlaştık.
Olgunlaşması, Mars'ın da bilgeliğe gitmesi gibi yani sonuçta.
Evet.
E, ne hoş aslında, e, evet biraz zorluk çekiyoruz ama e, en azından bir olgunlaşma e, geliyor. Daha felsefi, daha derin bir bakış, daha incelikli bir bakış gelebiliyor.
Evet. Evet, eğitimlere yönelebilir e, yengeçler çok vurgulu.
Ha, o evet,
Hani devam edecek iki bin yirmi yediye kadar da.
kendilerini geliştirsinler değil mi?
Evet, o alanlardan, yani bu mesleki bir, e, kariyerlerine katkı olabilecek bir eğitim olabileceği gibi kişisel gelişim alanları da olabilir. Yine enerji alanları olabilir, astroloji olabilir.
Hı hı.
E, astroloji eğitimi almak isteyenler için de aslında tam zamanı bu tutulmayla birlikte. E, onun haricinde ben iş ve kariyerleriyle ilgili şunu söylemek isterim bu tutulmayla. Gerçekten de, e, mücadeleyi bırakmayan yengeçler, e, geçmişten, e, attıkları o tohumun böyle bir fidana, bir ağaca dönüştüğünü görebilirler.
Çok iyi, iyi. E, yani yaşamdan bir geri dönüş alacaklar, bir hak ediş alacaklar diyorsunuz.
Evet.
En iyi tabii e, kendi haritanı tanıyorsun. Hoş, bütün haritaları iyi tanıyorsun da ama yani e, sonuçta hissettiğin bir harita yengeçler.
Evet.
Peki sevgili arkadaşlar, e, önümüzdeki önemli tutulmayı, iki tutulmayı e, gelecek adına iyi değerlendirmenizi diliyoruz. Zira son derece ama çok çok kadersel dönemlerdeyiz. Evet, seçimler yapıyoruz.
Evet. Ne, Neptün de Koç burcuna geçecek, onu da bir söyleyelim.
Ciddi seçim. Buyur. Geç. Ne?
Biraz da bir uyarı da olsun yengeçler için aslında.
Evet. Evet. Yani Neptün gibi e, uzun soluklu yıllarca, o, herhalde bir on üç on dört yıl kalacaktır Koç burcunda da.
Evet.
Koç burcunda kalacak. Size e, hep kare açı verecek. Yani ideallerinizi, idealize ettiklerinizi, hayal ettiklerinizi yapmak, yanında da Satürn'le somutlaştırmak adına e, bir mücadele alanı açacak bu iki gezegen.
Evet.
Ancak ayakların yere çok sağlam basması gerekiyor ve doğru mücadele, doğru konuda doğru alanda mücadele vermek.
Evet. E, tabii özellikle de kariyerleriyle ilgili doğru planlamak.
Tabii iş kariyeri.
Uzun vadeli olacak çünkü, ama aynı zamanda hani, e, bekar olan yengeçler için de hızlı bir evlilik kararı da olabilir.
Aynen. Tabii gelebilir. Hı hı.
E, ama şimdi Neptün de orada. E, gerçekçi bakmak, biraz daha belki analiz etmek fayda olabilir.
Yanılmasınlar seçecekleri.
Çünkü hızlı, hayatınızda hani bu tutulmayla birlikte hızlı gelişen durumlara şöyle önce bir bakın demek isterim aslında ben.
Hı hı hı.
Bir gözlemleyin. Ondan sonra hı hı.
Evet, hızlı gelişecektir. Koç'ta çünkü tutulma.
Evet.
E, yöneticisi Mars da sonuçta retrodan çıktı.
Evet.
O da öncü bir burçta hareket ediyor.
Hı hı.
E, gelişmeler takır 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 birdenbire e, oluşmaya başlayacak herhalde.
Evet, tabii bekarlar için söyledik. Aynı zamanda evliler için de söyleyelim eğer yani ilişkide sorunlar varsa, e, ilişkinin sonu alanı çünkü burası.
Hı hı.
Hani bir boşanma e, kararı kararları da olabilir.
Aynen.
Hani burada da e, önceden düşünüldü mü, bu karar e, gerçekçi mi, gerçekçi bir tabana e, dayanıyor mu?
Hı hı hı.
Buna bakmakta fayda var.
Geçici kızgınlıklar mı yoksa evet bitti mi artık ilişki bitti mi?
Evet, evet, evet. Hı hı.
Evet, bu detayları değerlendirmenizde yarar olacaktır. Tutulmanın hayatınıza iyilikler, sürprizler, güzel şanslar getirmesini dileriz sevgilerimizle.